Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 22 Eylül günü akşam 11'de Real Betis evinde Zaragoza'yı ağırlayacak. La Liga 4. hafta mücadelesinde. Betis lige çok iyi başladı. İkinci ligden geldiler ve aynı hızla devam ettiler. 3'te 3'te başladılar. Ama biraz kolay galibiyetler aldılar diyebiliriz. Daha ligin kötü takımlarına karşı oynadılar ama onların oyununu kesinlikle küçümseyemeyiz. Baktığım zaman 3'te 3 yaptılar. 7 gol atıp 2 gol yiyorlar. Zor gol yiyen bir takım aynı zamanda. Zaragoza'ya baktığımız zaman ise ilk hafta Real Madrid mağlubiyetinden sonra bir deplasman beraberliği aldılar ve ardından da Espanyol'u yendiler kendi evlerinde. Onlar da bence hani şu an biraz alt sıralardılar. 3 maçta 4 puan aldılar ama biraz daha üst sıralara doğru tırmanacaklardır. Şu an 13.'ler. Hani bir 8. liğe falan geleceklerine inanıyorum ben sene sonunda. Ve onların da puana ihtiyacı olduğunu inanıyorum. Ben Real Betis deplasmanından onların puan alabileceğine inanıyorum. İddaa 1.50'lik bir Real Betis oranı vermiş ama bu Real Betis galibiyeti bence 1.50 kadar net değil. O yüzden riske edilmeye değmez. Bence 0-2 çifte şans denemeyi önereceğim. Ben 1.87'lik bir oranı var. Çünkü Zaragoza'nın da güçlü bir kadrosu var. Betis her ne kadar iyi bir takım olsa da ikinci ligden geldi. Kadrosu o kadar da kuvvetli değil bence. Bir Zaragoza'nın bu maça bir beraberlik, yani 3.30'dan bir beraberlik veyahut da daha garanticiler için 0-2 çifte şans, 1.87'den 0-2 çifte şans önereceğim ben.
Babatorik.